Yurtlarımızda öğrencilerimizi bilinçlendirmek, farkındalık yaratmak maksadıyla konferanslar, bilgilendirme programları yapılmaktadır. Tatvan Sağlık İlçe Müdürlüğümüz tarafından kadın sağlığı ve hijyeni konusunda doktorlarımız ve hemşirelerimiz eğitim vermektedirler. Öğrencilerimizin dışarıda tehlikelerden uzak durabilmeleri, farkında olabilmeleri hedeflenmekte. Yine terörle mücadelede gözlerini açık tutmaları, çevrelerinde meydana gelen olan durumları farkına vararak kendilerini korumaları. Maksadımız bu. Bundan dolayı bu tür eğitimler vermekteyiz.
Hastanelerde, ilçe sağlık müdürlüklerinde, il sağlık müdürlüklerinde ulaşabileceğiniz imkanlardan bahsedeceğiz. Aslında Sağlık Bakanlığı kadınlara kadın sağlığı hakkında ne imkanlar tanıyor? Kadınlar için neden önemli? Şimdi kadınlar zaten biz ergenlikten sonra yoğun bir emosyonel ve spiritüel, kültürel ve sosyal olarak tam bir iyilik halinde olmalarıdır. Aslında bu konuda en ufak yaştan bilgilenmemiz gerekiyor ama bağlı olarak sağlık sorunları yaşıyor kadınlar. Yani bunları burada yaşayan çok kadın da bunlara maruz kalmıştır.